Merhaba sayın canlar. Bugün tasavvuf ve kuantum fiziğinin uyanış veya ölmeden önce ölmek gibi terimlere nasıl baktığını, bu terimleri nasıl açıkladığını, bize nasıl öğretiler kattığını konuşmak istiyorum. Güzel bir sunum hazırladım sizlere. Biraz bilgisayarımdan yardım alacağım bugün. Çünkü tüm sözleri aklımda tutamıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen, sürekli kameraya odaklı kalamayacağım. Tasavvuf düşünürlerin uyanış hakkında genelde ölmeden önce ölmek gibi bir terim kullanıyorlar. Kimler bu terimleri kullananlar? Yani bugün bildiğimiz bu terimleri kullanan düşünürler, evliyalar kimler diye sorarsanız en başta Hallacı Mansur diyebiliriz. Enel Hak kelimesini hayatımıza sokan kişidir. Şems-i Tebrizi, İbnül Arabi, Mevlana Celaleddin Rumi gibi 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 Hacı Bektaş Veli gibi gibi sıralayabiliriz bunları. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed Efendimiz gibi bunların hepsini böyle sıralayabiliriz. Peki kuantum alanında bize bunları kimler söylüyor? Daha doğrusu felsefi düşünürler diyebiliriz bunlara. Nietzsche, Carl Jung, Alan Watts, Tolle gibi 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 bunları uzatabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu tasavvuf alanındaki düşünürlerin sözlerine biraz bakmak istiyoruz. Ne diyorlar bunlar? Bize nasıl bugüne kadar sözleriyle aslında anlatmaya çalışmışlar? Kiminde de biz görememişiz ya da bu sözleri farklı algılamışız, farklı noktalara çekmişiz. Misal örnek olarak verirsek Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözünü: bir insan ancak ölmeden önce ölürse ahirette dirilmeden önce dirilir diyor. Hazreti Mevlana diyor ki ölmeden önce öl, dirilmeden önce diril diyor. Şems-i Tebrizi de ölmeden önce ölmek, işte bütün mesele bu diyor. Kuantum için bakarsak Albert Einstein kuantum fiziğinin babası olarak görüyoruz. Onun şöyle bir sözü var. Gerçek bir insan fiziksel olarak yaşarken aynı zamanda uyanmış bir şekilde de yaşar diyor. Buradaki anlam çok derin bence. Tolle'nin güzel bir sözü var. Uyanmak düşüncelerinizi ve kim olduğunuzu fark etmek anlamına gelir. Yani bu söz çok güzel bir söz. Uyanmak düşüncelerinizi ve kim olduğunuzu fark etmek demek. Yani varoluşsal sancılar yaşıyoruz bugün günümüzde. Bu dünyaya neden geldim, ben kimim gibi soruları cevaplamaya çalışıyoruz. İçsel bir huzur arıyoruz. Aslında burada Tolle de güzel bir şekilde bize bunu sunmuş. Uyanmak düşüncelerinizi ve kim olduğunuzu fark etmek anlamına gelir diyor.
Robert Spira ise şöyle bir söz söylemiş. Uyanış kendinizi fiziksel bedeninizden, zihinsel ve duygusal formlarınızdan ayırt etmeye başladığınız andır diyor. Bence yine muazzam bir söz. Carl Jung'un da güzel bir sözü var. Gerçek ölüm insanın bilinçsizliğinin ölümüdür. Uyanıştır diyor arkadaşlar. Gerçek ölüm insanın bilinçsizliğinin ölümüdür. Muazzam bir söz gerçekten. Ama biz bunları yıllardır görememişiz. Bu insanları yıllardır anlayamamışız. Hepsi zamandan önce gelen insanlar tabii ki. Biraz daha felsefi düşünürlere bakarsak eğer, mesela Nietzsche'nin güzel bir sözü var. Neden uyanık olduğumuzu ancak uykuya dalınca anlarız diyor. Yani bu geçen videolarımızda bahsetmiştim. Gerçek anlamda uyanıklığın tam noktası o uykumuzdaki en derin karanlık, zamanın ve mekanın olmadığı andır. Başka nereden örnek verebiliriz? Eckhart Tolle'nin güzel bir sözü var. Uyanış düşüncelerimizin ötesindeki farkındalık halidir. Arkadaşlar aslında kendi farkındalığımıza varıyoruz. Yani dış dünyaya baktığımız farkındalığın anlamaya başlıyoruz. Bu da bugün anda kalmak dediğimiz yerlerde mümkün olabiliyor. Bir insan kendini o anın içine sokabilirse aslında farkındalık başlıyor. Ya biz aslında bu evrende gözlemciyiz arkadaşlar. Enerjiyi gözlemliyoruz ve enerjiyi bir şekilde maddesel bir bütünlüğe sokuyoruz algılarımızdan kaynaklı ve bunu yaşamaya başlıyoruz. Bu da işte bugün rüya alemi, Kur'an-ı Kerim'de geçen rüya aleminin bir nevi örneği olabilir. İbnül Arabi'nin gerçekten güzel noktaları var. Vahdeti vücut noktasına, yani doktrinini savunan bir insan aslında kendisi. Varlığın birliği diyebiliriz buna, vahdeti vücut. Ya da biraz ileri giderek Allah'ın sıfat ve fiillerinin yeryüzünde maddesel halde şekillenmiş hali de diyebiliriz. Allah'ın tecellilerinin içselleştirilmesi gerektiğini öğreten bir düşünce sistemi aslında bu. İbnül Arabi'ye göre uyanış kendi varlığını aşarak Allah'ın varlığını içselleştirmek ve kendini Allah'ın yansıması olarak görmektir. Yani Allah'ın bir nevi yansımasıyız biz. Ama burada şöyle farklı bir durum da var. Aslında bizim içsel noktamızdan dışarı doğru başlayan bir yansıma sistemi var burada. Yani bizim zihnimizden dışarı yansıyor. O yüzden dışarıda veya diğer gördüğümüz her şey biraz bizim yansımamız oluyor. Kendi iç dünyamızın yansıması oluyor. Ama burada da şunu anlamak lazım arkadaşlar. Buraya gelebilmek için öncelikle tüm sıfat ve fiilleri Allah'a yüklememiz gerekiyor. Yani zaten öyle. Tüm sıfat ve fiiller Allah'a aittir. Başka bir şey yoktur. La ilahe illallah kelimesinin la'sındaki yok anlamı aslında oradan başlıyor. Aslında hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu kabul etmek bence her açıdan gerekiyor.
Bunu sadece İslami düşünürler olarak değil, bugün kuantum fiziği de zaten o enerjisel alana girdiğimiz zaman her şeyin bir ve bütün olduğunu bize sunuyor. Bir ve bütün, hiçbir şey birbirinden ayrı değil. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Bakın, kuantum fiziğini anlayabilmek için biraz kuantum fiziğini açalım. Kuantum fiziği atom altı dünyanın en temel parçacıkların davranışını inceleyen bir bilim. Bu fiziği özel kılan şey klasik fizikten tamamen ayrılması arkadaşlar. O mikroskobik diye adlandırabileceğimiz, göremediğimiz, yani gözle algılayamadığımız dünyanın bazı garip ve öngörülemez olaylarını inceliyor. Bu nasıl öngörülemez olaylar? Kuantum durumu demek arkadaşlar. Yani bir parçanın kuantum durumunda olması demek bir parçacığın özelliklerini tanımlayan durum bilgisi. Yani o parçacığın o alanda yaptığı her hareket kuantum durumu olarak adlandırılabiliyor. Süperpozisyon denilen bir nokta var bu kuantum durumunda. Bu süperpozisyon bir parçacığın aynı anda birden fazla durumda olabileceği fikri. Yani bizim için biliyorsunuz bir şey tektir. Yani bu parmaktır ve sadece parmaktır. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Ama kuantum alanına girdiğimiz zaman o küçük parçacıklar farklı durumlara girebiliyorlar. Yani kendi şekillerini, kendi enerji sistemlerini değiştirebiliyorlar arkadaşlar. Bu da bir parçacığın farklı şekillerde, farklı noktalarda olabileceğini söylüyor. Kuantum bağlantısı dedikleri karmaşıklık adını vermişler buna. Parçacıklar arasında uzak da olsalar anlık ve gizemli bir etkileşim var arkadaşlar. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Şu an dünyadaki benim üzerimdeki olan bir kuantum parçacığı aslında Mars'ta veya Güneş'te de bulunan diğer bir kuantum parçasıyla etkileşim halinde. Yani oradaki tüm bilgiler benim üzerimde bulunan kuantum parçacığında da yüklü durumda. Bu da bizim bugün savunduğumuz doktrinlerden birinin nedenini açıklıyor. Bakın şunu diyoruz. Evrendeki her bilgi bizim içimizde gizlidir. Yani evrendeki her bilgiyi biz biliyoruz aslında. Sadece açığa çıkartmaya çalışıyoruz. Bu da kuantum parçacıklarıyla mümkün oluyor. Yani buradaki kuantum parçacığı evrenin diğer ucundaki halleri, oradaki durumları biliyor arkadaşlar. Bu da doğal olarak bizim de bilmemizi sağlıyor. Çünkü bir birlik var evrende. Her şey birbiriyle bir bütün halde çalışıyor. Ve birbirlerinden aslında haberdarlar. <clears throat> Kuantum tüneli dedikleri, tünelleme adı verdikleri bir durum var. Parçacıkların klasik fiziğe göre geçmeleri imkansız olan bariyerlerin altından geçme yeteneği. Yani bizim bugün Newton yasaları olarak da adlandırdığımız klasik fizikte mümkün olmayacağını düşündüğümüz noktaları kuantum fiziğinde mümkün olabildiğini gördü bilim insanları. Yani o hareketlerin, o durumların normal bizim algılarımızda asla mümkün olmadığını düşünüyoruz. Ama kuantum alanında bu tamamen mümkün hale gelebiliyor.
Kuantum ölçümü dedikleri noktada da bir kuantum sisteminin durumunu ölçerken süperpozisyon halinin belirli bir duruma çökmesi. Yani buradaki ölçüm ilginç bir durum. Kuantumdaki parçacıkları bir gözlemci, gözlemciyi de biz kendimiz olarak görüyoruz ya da bilince sahip herhangi bir varlık. Bu kuantum alanını gözlemlemeye başladığı zaman içerideki parçacıklar farklı hareketler yapıyorlar. Ama eğer gözlemci yoksa o ölçümlerde, yani gözlemcisiz bir şekilde ölçüm yapıldığı zaman o parçacıkların farklı bir hale girdiği, büründüğü belirtiliyor. Burada da hani diyoruz ya aslında her şey bizim dışarı yansımamız. Biz gözlemci olarak her şey arkadaşlar, her şey kuantum parçacığı baktığınız zaman biz sadece bunları bütünleştirerek bakıyoruz. O yüzden maddesellik görüyoruz. Ama eğer kuantum alanında bu parçacığı gözlemlemediğimiz zaman, yani benim arkamdaki bu yere ben gördüğüm zaman bu şekle bürünüyor. Ama ben görmediğim zaman arka tarafımı o farklı hareketlerde farklı bir görünüşe bürünüyor. Bu da benim aslında bilincimin nasıl içsel duygu ve durumuma göre yansıma yaptığının açıklaması diye düşünüyoruz. Gerçeklik algısına da şöyle bakmışlar aslında. Kuantum fiziği gözlemcinin varlığının gerçekliği etkileyebileceğini öne sürer. Yani daha demin bahsettiğim gibi benim dışarımı yansımasıdır bu. Bu da düşünce ve zihinsel durumların gerçekliği nasıl şekillendirileceğini düşündürebilir diyor. Bağlantı bütünlük noktasında da kuantum bağlantısı her parçacığın bir şekilde diğeriyle etkileşimde olduğunu gösterir. Bu her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu fikrini güçlendirebilir diyor arkadaşlar. Bakın burada da tasavvufta Allah'ın birliği diye adlandırılan nokta. Şimdi tasavvuf düşünürleri özellikle marifet veya hakikat kısmına gelmiş, bu noktada artık düşünmeye başlamış tasavvuf düşünürleri de bize şunu aktarıyorlar. Diyorlar ki aslında tüm sıfat ve fiiller Allah'a aittir. Yani gördüğünüz her şey Allah'tır arkadaşlar. Biz de Allah'ın birer parçacığıyız. Her şey tamamen Allah. Başka hiçbir şey yok diyorlar arkadaşlar. Kuantum alanı da diyor ki zaten her şey bir şekilde hareket ediyor. Her şey bir bütün ve ortak bir bilinç var. Bu ortak bilincin hareketlerine göre tüm evren bu bilince sahip diyor. Yani buna Allah demiyor, bir kuantum alanı, bir enerji alanı olarak görüyorlar. Şimdi tasavvufta içsel yolculuk, uyanışın derin anlamı aslında şu. Tasavvuf İslam'ın mistik ve içsel boyutunu inceleyen bir disiplin bu. Bu derin öğreti insan Allah'a doğru ilerleyen içsel yolculuğunu, ruhsal dönüşümünü merkez alır. Tasavvufta uyanış, kişinin içsel varlığını keşfetmesi, Allah'a yakınlaşması, gerçek özünü keşfetmesi anlamına geliyor. Burada da biz bilincimizi genişletmeye başladıkça, yani varlık ve birlik bilincini kendimizde oturttukça bilinç genişlemesi başlıyor. Bilinç genişlemesi başladıkça da kuantum alanındaki tepkimeler, yani bizim gözlemci alanlarımız Allah'ın birliğini bize delil olarak sunmaya başlıyor. Çünkü bilincimizin o alana yüklediği bilinç bu şekilde oluşuyor. Ve bir şekilde de bizim görüntülerimiz burada başlıyor. Peki biz bu kuantum alanı nasıl etkiliyoruz? İlk önce içsel dönüşüm ve tevhid bilinci uyanması lazım bizde. Tevhid bilinci dediğimiz Allah'ın birliği noktası. Allah'ın birliği noktasını biz tamamen algılayabilirsek kuantum alanına da girişimiz o kadar güçleniyor arkadaşlar. Burada birliğe varabilmek için nefs ve şehvetin üstesinden gelmek, bunu biraz azaltmak, törpülemek gerekiyor. Nefislerimizi, isteklerimizi yok etmek gerekiyor. İsteksiz bir hale gelip sadece gözlemci alanında kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Allah'a aşkla yakınlaşma noktası, tam teslimiyet hali. Bunu bir süre yaşadıktan sonra bu kuantum alanı bize kendini kanıtlamaya başlıyor, göstermeye başlıyor. Peki burada bir yerlere, eğitimlere ihtiyacımız var mı? Aslında Kur'an bunun içinde bize çok güzel bir nokta vermiş. Yani İslam diyor ki zikir çekmek, yani sürekli Allah'ı anmak demek, sürekli zihindeki o nöronları ateşlemek demek oluyor arkadaşlar. Nöronlar sürekli orada ateşlenip tekrarlamaya başladıktan sonra da kuantum alanına yüklenmiş oluyor ve bize kuantum alanı bunun tepkilerini gösteriyor. Çekim yasası dedikleri nokta aslında bu kuantum alanına yüklediğimiz gerçekliklerin karşımıza çıkması. Sürekli tekrar hali arkadaşlar. O yüzden aslında sürekli zikir haliyle, bakın zikir hali demekte de şuradaki noktayı iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Sürekli zikir halinde kalmak, sürekli Allah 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 gibi kelimeler kullanmaktan ziyade tabii bunu da yapabilirsiniz. Bu sohbet ve muhabbetlerin içine girebilmek. Alevilikte deyişlerinde şöyle bir söz geçer. Muhabbetten kaçan olan olur perişan gibi. Sürekli bu anların muhabbetleri, bunlarla ilgili videolar, bunlarla ilgili kitaplar izlemek, sürekli bu anları tekrar etmek sizi bu gerçekliğin içine sürükleyecektir. Ama tabii ki kendinizi tamamen teslim halde bırakmak. Ben kuantum alanına girip dünyayı değiştireceğim falan. Tabii ki bunlar ileriki safhalarda mümkün ama önce siz kendi öz bilincinizi yok etmeniz lazım. Nefsinizi köreltmeniz lazım. Çünkü sistem sizi bu kadar nefisle, şeytani negatif dürtüyle kuantum alanına almıyor arkadaşlar. Yani aslında en önemli nokta şu arkadaşlar. Allah'a aşk ve sevgi duymak. Allah'a aşk ve sevgi duymak demek kendine de aşk ve sevgi duymak. Çünkü siz küçük bir kainatsınız. Kainatın aynasısınız arkadaşlar. Kainatta olan her şey sizde var. Peki bu kadar mucizenin içinde kendimizi nasıl sevmeyeceğiz? Uyanmamış bir insan kendini sevemez. Uyanmış bir insan kendini de sever, Allah'ı da sever.
O yüzden kendimizi sevmek aslında uyanmanın en önemli adımlarından biri. Yunus Emre diyor ki ben aşk ile yanıp tutuşan gezerim, varlık dağları aşan gezerim. Yani ben aşk ile yanıp tutuşacağım ki o yanıp tutuşma beni pişirecek arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Daha çok insana ulaşmamı sağlarsınız. Teşekkür ederim.